Bana bir bayram getirin. İçinde annem babam, içinde sevdiklerim olsun. Bana bir bayram getirin, İçinde arkadaşlarım olsun. Kapı kapı dolaşalım yine. Bana bir bayram getirin, kahvaltı hazırlasın yine annem. O gülümseyen yüzüyle. Bana bir bayram getirin, İçinde oyuncaklarım olsun, rengarenk balonlarım. Taze umutlarım olsun, çocuksu düşlerim. Hesapsız gülüşlerim olsun bir de. Bana bir bayram getirin, bayram gibi olsun işte. Şimdikiler benzemiyor hiçbir şeye. Bayram bazen eski anılara dalıp gidişimiz, bazen keşke yanında olsam dediklerimiz. Yanımızda olanlara şükretsek de çoğu zaman içimiz buruk özlediklerimiz. Uzaklarımızın yakın olduğu, çocukların gözlerinin içine güldüğü, sevdiklerimizle birlikte bol sohbetli kahkahaların çınlattığı evlerde, bereketli kalabalık sofralarda çok güzel bir bayramınız olsun. İyi bayramlar.